Güzel birlikte Brawl Stars çekeceğiz. O zaman başlayalım.
Küçük
Pazartesi mi çıkacakmış yarın.
Yarın. Şimdi getirme.
Evet, şimdi savaşa başladık.
Pazar günü burada kalsın. Zaten pazartesi muayene ederiz geliriz.
Yani git gel git gel yapma.
Git gel yapma.
Saklanmak her zaman en iyi çözümdür.
Kalp yandı, ayağına, şekeri de var.
Şeker var. Ne ararsa var.
Yani bir şey
Böbrekleri, böbrekleri çok.
Bakalım.
Biri de işte yarı
Öldü.
Şimdi bak. Bu adam ameliyat şimdi kendisi yaptı doktor.
Ultisi var bunların ikisinin.
Şöyle şuradan.
Vallahi teyzemin oğluna kahve yaptım. İçti.
Gel bakalım buraya Jackie.
Kadın geldi.
Ben gördüm. Ne zaman gelecek dedi ki cuma günü.
Vallahi dedim Bir tane getirmiş.
Kop falan da var. Öldüm.
Bir tane kendisine, bir tane.
Dedim kaç tane getireceksin? Üç tane. Dedim kime? Dedim şey teyze olanı. Dedim ben. Ha sende var Mehmet dedim. Vallahi biraz ben getireceğim ama.
Ama fazla
Jessie hiçbirini öldüremez şu anda. Zaten bir tek Poco kaldı. Poco'yu öldüremez herhalde.
Öldürür ben.
Bak şey zorladı beni, yoruldum.
Kusura bakma, yanlış anlama beni.
Diyor bak
İki bak. Senin
Ble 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 ble. Ble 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 ble.
Turu kazandık. Şimdi diğer tura geçelim.
Ble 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 ble.
Evet arkadaşlar, hemen.
Ne?
Öleceğim, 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 öleceğim. Poco git, öleceğim.
Senin tane kalbin ortasında.
De bana vuruyor ya. Sanki ben karşı takımım.
Allah korusun bak kalplerini getirmek
Hem cevap olsun.
Şöyle gelelim.
Çıkıp damarların
Bu da çok kaçıyor ya, çok korkak. Bakayım şöyle.
Alakası ve bunu ilk defa bir hayatımda söylüyorum ve
Evet, biz kazandık.
Adam hem gülerek söylüyor hem kendisi de şaşırdı.
Öyle. Yok yani şimdi tabii ki doktor.
Kesin yıldız oyuncu. Aa, yıldız oyuncu karşı takımda.
Alaka etmez benim yani.
Ble ble ble.
Ama yani durum bak öyle derler.
Ble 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 ble.
Evet arkadaşlar. Bu sefer de bu taraf burada hani bir tane şey var ya, buradaki en sevdiğim savaşçıyı seçeceğiz.
Açık ameliyat yaparlar. Allah korusun. Allah
Jessie'mizi seçelim.
Yani
Hadi sen başlayalım.
Sonucumu alamadım. Sonucuma kadar bilmiyorum kaç defa. Doktor çok çok kardeşimi hep özel çok çok kibar, çok iyi birisi.
İşte çoğunlukla var güzel ama
Şöyle.
Eyvallah. Çok iyi.
çoğunlukla çok yani.
Karşı takımda Frank var.
İnci.
İlk gittiğimde ben hep böyle uyuklama olmuş. Benim mesela şey panik yapışına yapışkan vuracağım diye.
Şöyle başlayalım.
Panik atağım
Allah, Frank bana doğru geliyordu.
Peki sen uçaklara ne yaptın?
İlaç verdi.
Allah.
Hiç bir şey
Birisi asla Frank'i öldüremez.
Ama o burada nasıl
Ay git git git.
Dedi uyutayım mı uyutmayayım mı?
dedi yani sana şey hani MR'a götüreceksin götürdün.
Üçümüz de öldük ya.
O ortoped dedi MR'a git. Şimdi ben ona güvenmem. Doktora gittim ben. Ve daha önce yeni oldu gidelim Allah korusun.
Şuradan.
Ben orada kendim hatta dedim ailelerim böyle şimdi
Şöyle. Allah, MZ burada. MZ'yi öldürmem lazım hemen.
Yani dikkat edeceksin ki o yani şey
Zaten canı az kızım. Allah. Ay, öldüm.
Getirdiler yenge buradan.
sırtında sırtında Var mı?
Ha evet. Var mı bu tarafa Ha.
Şuradan çıkalım.
Dedim niye öyle böyle?
Bu sefer nasıl bir savaşçı seçelim?
Dedim bak.
İkimiz de aynı savaşçı seçelim mi?
Ben nerede?
Nisa bence El Primo'yu seçelim.
Göremiyor ha.
Tamam.
Buraya pamuk gibi bir şey koydu kendine.
İnşallah ikimiz de aynı olduğumuz zaman yapabiliriz.
Buraya koydu Arkaya bir de buraya.
Evet. Aynı savaş olmuş.
Tekrardan daha verdi. Bir uyuşturmak için yaptı. Böyle iğnesi de kalın ha bak buraya koydu.
Eple.
Şişti kalın.
Şöyle. Hemen başladı oyun.
Tabii ki vuracaklar mecbur.
Ağrı hissetmeyecek.
Nisa, Nisa, Nisa.
Ben de biraz geç başlıyor.
Zaten ondan önce benim sırtıma da baktı.
Nisa, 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 Nisa.
Hem sağ hem uyuşturucu.
Nisa'sıyım.
İçeride tekrar bana girdi, bana uyuşturucu falan verdi.
Şöyle.
Acıtmamak için. Dedi ki bak şimdi hiç korkma tamam mı?
Hemen.
Bir de bana galiba dedi ki korkmayacaksın. Ondan sonra kımıldamayacaksın.
Ben Allah.
Hareket ettikten sonra kalk.
Biz çok korkakmışız yani bu takım.
Yenge tamam dedim ama birden o yeri buldu. İğneye bir batırdı ama yaptım ama
Edgar geliyor, Edgar geliyor. Edgar çok güçlü ama. Edgar'ı aslan diye bir öldürdüm.
canım acıyor. Dedim niye yaptın öyle? Kafamı kalktı ne diyemedim.
Da. Allah, bir tek ben kaldım, nasıl? Aa, öldürdüm.
Yaptım.
Öldürebiliyor musun demek ki?
Demek ki
Evet, sonra ben çok güçsüzüm Brawl Stars'ta ama
Dedim
Nano.
herkese birden vurunca öldürdüm. Öldü.
acıdı. Ya tamam hani acıdı ama aşırı acımadı ama
Bir tek Rosa kaldı.
Nano kaldı.
şey böyle vücuda hepsini hissettim.
Şöyle kaybettik.
Yani içine her şey girdi.
Böyle sanki
Diyeceğim. Dedim tamam hemen affedersin ya da altına yapabilirsin.
Şöyle.
Çekin tamam.
Şöyle.
Dedi ki midem bulanabilir.
Allah! Geliyorlar. Öldüm.
Bu o midem bulanıklısı şey
Bir tek Rosa kaldı ya. Kesin öldük Rosa çünkü
Dedim inşallah ikisinden biri olur. İkisi olmazsa kalacaksın burada.
kazanamazdı.
Vücutta kalmaması Dedi sen inşallah çek göstererek.
Şöyle. Bir tane görevimizi tamamladığım zaman videoyu bitireceğiz ama görevi biz tamamlamamak için sanki uğraşıyoruz.
Sanki böyle öyle kalktı yok yapmamış. Bak
Kayıp galiba.
Ben Frank'i seçeceğim.
kadın kalktı, hoca çağırdı.
Ben de şöyle Edgar'ı seçeyim.
Ama nasıl midem bulandı?
Bu narkoz işte.
Bulandı. Narkoz
Evet,
Hastanın şeyi
doğru ha.
bakmaya hazırım.
midem bulandı.
Eğer ki bak dedi bana.
Bir dakika dur, hatta ben görevlerime bakayım.
Ne olur narkoz
Şu anda en yakın bitireceğim görev.
Bak benim canım İyi ki çıktı.
Telefonun
Oo.
İyi ki çıktı. Bak ben şeyde
Colt, Barley ya da Nita. 9 kişi öldürmek.
Benimki Darly.
Antakya'da
Ben bir diğer görevime bakayım.
başına bir yani ellerini
1000 hasar ver.
Bence Edgar seç.
Colt, Barley veya Poco.
Gerçekten
Bekletme.
5 savaş kazan.
O yüzden bırakacak verdi beni gece orada.
Vallahi yok, şimdi ben zaten öğlene kadar yani bekledik.
Neyse bu daha iyi. 1000 saniye. Ben hazırım.
Ben sandım sabah oldu.
Elif oyalattırdı, hep beklettirdi beni.
Ama sabah için
Şunu yap, bekle diyor. Hesapta hesapta bekletiyor yani maksat.
tabii.
Oyalanayım orada.
Tabii ki o şey buz gibi bir odada kalıyor.
Ay çok soğuktu.
Ay
Kız ayaklarım dondu, üşüdüm.
Şöyle evet.
evet işte kendimi
Maç başladı.
İşte buz buz.
Hadi bakalım.
buz gibi, evet buz gibi bir oda.
Dedi ki bana üşüyor musun? Çok üşüyorum.
İnanır mısın Pınar'a sordum. Dedim kızım benim artık başım kaldıramıyorum.
Bizim Nita da çok iyi.
Böyle gövdem sanki artık başımı kaldıramıyorum.
Zeki de geldi.
Başımı duvara vuracağım.
Dur bakayım şuraya gel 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 gel.
Bana ne dedim ya?
Vallahi
Allah Griff'i de öldürsem. Griff gel lan buraya.
kahve bardağı 1 lira. Sen bir şey yapmayacak.
Öldü.
Eğer şey yapacaklarsa ben alırım.
Evet, Emir tek başına kaldı.
Ama ne insan vallahi eyvallah ayıp عليك.
Griff mi Emir mi? Griff mi Emir mi?
Ben
عيب عليك. اي والله عيب عليك.
Kesin Emir kazanır çünkü Emir çok iyi oynuyor.
Ben diyor benim bana herkes ki.
Evet. Doğru.
Birkaç gün önce yaptı.
Bence ikinci turu da biz alırız. Sence Emir?
Bir bayana geldi. Dedi ki birkaç gün önce birisine yaptık bir bayana.
Bilmiyorum.
Dedi ki ayağa kalktı, bütün her şey boşta gitti.
Allah Allah.
Ne dedi iğne burası kalktı.
Bunun içinde biri var. Şurada vur.
Çünkü
Jackie, Jackie, Jackie'yi öldürmem lazım.
kalktım ben bir de beraber kalktım. O kendi sallıyormuş hocam. Ama kayasana yine kendi tak diye yere atıyormuş.
Ben canımı doldurana kadar maç bitti.
Dedi ki tekrar kadını alamıyor ki.
Yıldız oyuncu Emir zaten.
Ben görev tamamladım.
Onu da zorla çıkarttı.
Ben daha tamamlayamadım.
Ben dedi sana o yüzden dedim dedi vallahi helal olsun.
Daha 3000 şey vuruş yapmam lazım.
Yani kalkmayacaktı. Tabii ki demek ki o
O kalkması dedi bak hani
O zaman ben Frank'i seçiyorum.
Hı hı.
gidiyor.
Ama bana şey geldi. Rastgele şöyle.
هي الغريب بيجيبه.
بيجيبوا عرق بياخذوا.
Hazırım.
Bazı sonuçlar bakalım. Pazartesi işte
İnşallah iyi çıkar.
Bakalım bakalım bakalım.
İnşallah iyi çıkar.
hani iyi geçtiyse eğer ama yetmemişse yatıracaklarmış.
İnşallah iyi geçer.
Arkadaşlar bu ara Nisa'nın ilk Brawl Stars videosu.
İnşallah yetmezsin.
Hayır ikinci. Ben senden başka bir tane daha çektim.
Hepsi bak bunların bence konukları bekliyorlar.
<laughs>
Evet.
İlk olarak ana yanına El Primo gelmiş. Lan ben tek başıma mı kaldım burada?
Hı, evet.
Ana. 3 kişiye karşı ben.
Konuşuyordun çünkü.
Evet,
Gidin lan. Git git git. Ben sizi öldüremem, ben sizi öldüremem. Gidin.
Geldi.
bir diken batıyor, diyorsun 2-3 gün bakıyorsun geçmiyor.
Oğlum ben bunları nasıl öldüreyim? Aa.
Değil ki bu yani.
Benim bunların hepsini öldürmem için en az Frank olmam lazım. Gel bakayım Jesse. Seni çok seviyoruz ama. Canım bitti. Aa, öldüm.
Amin ya Rabbi.
Gelin bakalım bizim takım kaybetti. Ama en çok iyileşmeyi ben yapmışım. Hem de 2 defa iyileşerek. 2000 defa daha şey yapmamız lazım vuruş.
İnşallah gider, inşallah gider.
Ben sana Edgar deşmeyeceğim çünkü Edgar çok iyi, çok güçlü. Başlıyoruz.
Neyse sonraki etkinlikte savaş topu mu oynasak?
Olur. Hem o önce geriden doğabiliyorsun.
Ben de diyorum işte kendisine, diyorum anlatıyorum sana kendisine.
Bak hiçbir şey demiyorum Reti yanında gittikten sonra saymıyorum.
Gelin bakayım gel. Gel yavrum bana gel. Gelin de size gününüzü göstereyim.
Niye cevap veremiyor?
Eyvah Emir öldü.
Ne diyeyim ben abla?
Colt'la ben kaldım. Colt da ölmesin yoksa.
Ama insan vallahi.
Nisa bence çık oradan yoksa Colt da ölecek.
6'ydı. Yavaş yavaş düşüyor.
Gel bakalım sen.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş işte düşüp daha
MZ kaldı bir tek. MZ'yi öldürürüz iki kişi.
Emz güçlü, dikkatli ol.
Ama bak ikiye tek.
O zaman inebilirsiniz belki. Ama Colt ölmezse tabii.
Of, Colt beni bekle. Oğlum ben burada kaldım. Colt.
Colt öldü bile bence.
Allah'ın cezası Colt. Beni burada bıraktı gidiyor ya.
Colt öldü.
Hayır hayır hayır, olmaz olmaz. MZ'yi öldürmem lazım. Geçtim.
Ne gitme saklan.
Gel lan buraya. Gel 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 gel.
Çık oradan.
Çıkamıyorum ki.
Allah'tan bir tur kaybettik sadece. Daha çok tur oynamadık.
Belki diğer turları biz kazanırız. Şöyle bir yine saklanayım da bana geldi hani hemen dalacağım.
Evet.
Tabi gelirlerse bu tarafa. Biri bir önüme gelsin var ya öyle bir dalacağım ki. Aklı şaşacak. Aferin Colt.
Görünüyorsun şu an.
Jack'i Bunita'yı öldürdüm. Ay, Leon'u öldürdüm. Emzi ben <laughs> evet.
Çok güzel. İkimiz aynı anda öldük.
Bana ama iki kişi saldırdı.
Bana da iki kişi.
Evet, son bir vuruş bin vuruş kaldı. Sonrasında videomuz bitecek.
Emin misin?
Evet. Ya bir tur yani. 12 dakika olmuş zaten videoyu açalı.
12 dakika. İlk defa bu kadar büyük bir video.
Ya ben de 15 dakikalık videolar da var aslında.
Yani bilmiyorum.
Bence bir kere yarım saatlik video oldu da atmadım.
Şu aşağıdaki Defne gönderdi.
Allah, Mortis geldi lan. Lan Mortis'i öldürme.
Mortis falan.
Kazandık. Ben öldüm, kazandık.
Ölmeseydin niye kazanmayacak mıydık?
Mortis'in üstüne. Öldüm. Şimdi Mortis derken öldürdüm. Öldüm yani, öldürdüm. Bak karşı takımda da iki kişi, biz iki kişi gitti, bize iki kişi kaldı. Mortis ama kolay. Kolay yemek. Mortis kolay yenen bir yemektir. Yıldız oyuncu çok kolay şey. Bakalım.
Görevim bitti mi?
Bitti. O zaman şöyle gelip videoyu bitireceğim.
Güle güle arkadaşlar.
Dur daha ben gelmedim. Aa. Çok acelecisin. O zaman bay bay arkadaşlar.
Evet.